Arkadaşlar iki bin yirmi bire çok az kaldı. Hatta çok az diyebiliriz değil mi Ferzin? iki bin yirmi bire çok az kaldı.
Hı hı. Evet.
Hediyelerimiz de var. İsterseniz göstereyim.
Göster yılbaşının altında sak.
Hediyeler burada. Var. Bunlar var. Bunlar var. Buraya süsledik. Fen ışık, ışık da açılıyor. Bir yılbaşı ağacımız var.
Hediyeyi de göstersen.
Şu an iki bin yirmiye yirmi bir neymiş? iki bin yirmi bire kadar bekliyoruz.
Limonları da göster.
Evet. Sizin için
Nereye gidiyoruz? Kaydan uzakta herhangi bir yere.
video çekmeye devam edeceğim ve gerçekten severseniz devamında getireceğim.
Parmağımı göstermek konusunda nasıl hissettiğimi biliyorsun.
Bir anda iki like olursa gerçekten sizin için yapacağım.
O sanat makinesi en iyi parmağımı koparttı.
Hadi Ferzin gel. Gel gel bakalım.
Ben hallederim baba. Sarı arabaları yakalamak çok zordur.
Hadi. Şuna bak.
Bu işi bana bırak.
Kırmızı alıyorum çünkü benim en sevdiğim rengi, en sevdiğim renk sarı. <laughs> En sevdiğim renk sarı.
Ee, hiçbiri durmuyor.
Burada şeyler var. O zaman kadar Ferzin.
Tüyler ürpertici kamyonet yaptı.
Ne yapıyorsun? Limon mu şişiriyorsun? Balık mı şişiriyorsun? Tava mı şişiriyorsun?
Çok teşekkür ederiz bayım, sağ olun.
Aa, muhtemelen bu iyi bir karar.
Şöyle.
Aa, şimdi ne yapacağız şehir uzmanı?
Ben bu.
Bakalım. Ee, haha.
Bak Ferzin.
İnsanların şehirde gezmesinin gizli bir yolunu biliyorum.
Arkadaşlar bakın. Burnuma taktım onu.
Hayır, boş verin. Beni takip edin.
Bakın burnuma taktım. Bakın. Pardon. Hadi bakalım. Şimdi buraya dikeceğim. Hadi. Hadi challenge yapalım. En çok bunu yukarıda kaç tane yukarıda tuttuğumu yorumlara yazın.
Büyük annemin evi, büyük annemin evi, büyük
Şöyle tutuyorum hala. Şöyle.
Kirk, durur musun artık?
annemin evi.
Orada kameradan bakıyorum biliyor musunuz ben şu an?
Umarım sadece sudur.
Kamera bakmıyorum. Gel.
İşte bu.
Ay!
Kullanılabilecek en iyi toplu taşıma aracına bineceğiz. Şehir otobüsüne. Aa, büyük annemin evine rahat ve güven içinde gideceğiz.
Dur, dur size şey yapacağım.
Olamaz. Otobüs tuhaf insanlarla dolu.
Size yapayım mı?
Buradan inmeliyiz hemen.
Hayır, sorun yok. Ha, bakın şu adam cana yakın görünüyor. Tamamen kendi hali. Sıçan, sıçan, sıçanlardan yakın. Tehlike atlattığımızdan emin misin? Endişelenme. Birileri bizi görürse onların icabına bakarım.
Ferzine bakmıyorum ben.
Tamam, hadi gidelim artık, gidelim.
Kameraya bakıyorum. Ben sana bakmıyorum. Bak. Bakın Ferzin. Ben size şuraya geç. Sen, size bir özellik göstereceğim.
Ah, ne güzel günün başladı.
Geç bir şuraya.
Önce çiftliği kaybettik, sonra kamyonetimizi.
Şuraya geç. Geç lütfen. Kameramı buraya geç.
Ah, şimdi de kaybolduk.
Lütfen geç. Dur geç bir.
Şehir bize göre bir yer değil.
Geç lütfen.
Başka bir yerde yaşamamız gerekiyor.
Dur dur ben göstereyim o zaman.
Ah, haklı olabilirsin. Şehir hakkında her şeyi bildiğimden emindim. Anlaşılan hiçbir şey bilmiyormuşum.
Nerede?
Büyük bir denizde başa çıkarım sanmış.
Dur, vursana. Ben ışık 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 gelecek ışık. Işık göstereceğim hadi.
Çok güzel kahvaltı köşesi Dur.
Hadi. Heh, bakın ne güzel yanıyor.
Bakın şehrin pek de dosta davranmadığı zavallı biri daha.
Yine.
Kamyonumuzu götüren aynı çekme şirketi.
iki bin yirmi bir geliyor ve üç saat şey üç saat kaç ne?
Büyük bir hata yaptım. Şehir harika olduğunu göstermeye çalışıyordum ama asıl biz harikayız.
otuz iki dakika var.
Güçlüyüz. Dayanıklıyız. Biz muhteşem Green ailesiyiz.
Ne yapacağız acaba? Acaba acaba ne yapacağız?
Artık kamyonumuzu geri alma şansımız var ve başarabilirsek büyük şehirde yaşamayı da başarabiliriz.
Ne yapacağımızı, ne yapacağımızı?
Evet hadi.
Ne, ne, ne oluyor?
Evet.
Bir saniye.
Hadi. Nasıl
Bu yasal değil mi?
Şşş, işte orada.
Tanıştığımız günkü kadar güzel değil mi?
Ben hadi ben şarkı söyleyeceğim.
Hadi gidelim.
Evet bakın dolma.
Cricket bekle.
Kızgın güllerin üstüne yerleşmiş dolgunayım ben. Uh, solgun bir şehir görsem yok olayım ben.
Bıraktığımız gibi ketçap lekeleri, erimiş boyalar hepsi aynı.
Dostum bir ara ya da ölmezsem bir ara.
Tamam tamam fazla gürültü çıkarmayalım.
Kara kış gibiyim sobalara.
Vay!
Bizi dondursun adalara. Dı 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 dın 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 dın.
Yavaş ve sessiz davranın.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Suza, herkes suza, herkes suza, yıkın duvarları bura, yanına uğra, bir yazı tura, tükenirsin yolları, kolay oynamak istediğimi, kolay oynamak istediğimi, kaybolduysa kurallar.
Anahtarları aldım.
Buraya hiç gelmemeliydik. Şehir hakkında hiçbir şey bilmiyoruz.
Yanılıyorsun baba.
Ben oyun oynayacağım bay bay.
Şehir hakkında bilmediğimiz çok fazla şey olabilir ama bildiğimiz birkaç şey var.
iki bin yirmi bire girince video çekerim. Kanala abone olun.
Bedava gazete için.
Beğeni at.